Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, ikinci videoyu çekiyorum. Kendim, zaman ve mekan farkındalığı. Geçen e, videoda e, güneyi konuştuk. E, güneyin e, bizimle ilişkisi, bizim güney e, yönüyle ilişkimiz nasıl, nasıl olabilir onu konuşmuştuk. E, biraz hatırlayalım. Güneyin e, elementi ateşti. Mevsimi yazdı. Yaz gün dönümü, günün ortası. Bedenimizde yeri kalbi temsil ediyordu. Ve e, göz, dil, ten rengimiz. E, neden ten? Çünkü isim köşemiz, e, bizi gösteren, bizi anlatan ilk yüz biz. E, aynı zamanda e, duygusu neşe olduğu için neşe, sevinç, coşku, e, sesi de var bu yönün. Sesi de gülme sesi. E, geçen videoda söylemeyi atlamışım. E, simgeleyen canlılar da var. E, onu simgeleyen canlı anka kuşu ve kaplan. E, o, o tarz e, figürleri de koyabiliriz güney köşemize. Güney çok önemli çünkü ilk biz, yani persona gibi dışarıya gösterdiğimiz kimliğimiz. O yüzden önemli. Onunla başlamak doğru oldu benim için. İkinci yönümüz kuzeyin karşısındaki yön güney. Güneyin elementi su. Burası zıttı olacak. Aynı zamanda onu tamamlayan da olacak. Çünkü kuzey bizim iş, kariyer yönümüz. Neleri okuyalım beraber? Kariyer, terfi, daha iyi bir işe yönelme, hedeflerimize ulaşma, bir takım hedeflerimiz, hayallerimiz vardır. Onlara kavuşmak istiyoruz. Varlık, yazarlık, kaleme dökme, yazı yazmayı gerektiren işlerin de barındırıyor aynı zamanda. Sosyal ilişkilerimiz, fırsatlar, kazanabileceğimiz yarışmalar. Takma adı ortanca oğlan, derin su ve baba aynı zamanda. Baba köşesi var, apayrı bir yön. Yine de kuzeyde baba zikrediliyor birçok kaynakta.
Bu genel anlamdaki e, kuzeyin temsil ettiği bizim iş yaşantımız. Yeri ise bedende kulaklar, böbrekler ve boşaltım sistemi. E, nerede görünür? Nasıl e, güneyde saçımızda, e, tenimizde görünüyordu. <laughs> Kuzeyde saçımızda görünüyor. E, dalgalı mesela <laughs> o yönde. E, sesi ise iş alanı olduğu için e, sızlanma, e, inleme e, sesi oluyor. E, bu köşenin e, duygusu korku e, olarak görünüyor. Yani neden korku? Çünkü e, karanlık tarafı. Yani köşenin kendisi cesaret ama e, karanlık tarafı ise korku. Tabii korku pozitif bir stres. Hani bunu olumsuz bir duygu olarak hiç düşünmeyelim. Zaten korku, nefret, öfke, kıskançlık bunlar hepsi sevgi, neşeli, olumlu e, duyguların kardeşleri ve hepsi birbirine lazım. Ve bu e, köşe bu duygularla hem korku hem cesaret duygularıyla bizim güney cephemizi de destekliyor. O yüzden tadı da tuzlu. Mesela e, güneyin tadı acıdır. Bitter çikolata gibi. <laughs> e, e, acı biber mesela. Onlarsız yemekler düşünemiyorum mesela. Lazım yani. Şimdi duyu organı kulaklar. E, babayı da e, gösterdiği için bu yön. O yüzden e, şöyle bir mesaj da verebilir. E, kız çocukları anneye yönelir. Erkek çocuklar babaya yönelir. yönelir. E, erkek çocuklar bir müddet anneye yönelir, sonra babaya geri döner. Kız çocuklar anneye yönelir, bir müddet babaya, yani babaya yönelir onay almak için ve ondan sonra anneye döner. Hem cinsine döner. O yüzden kulaklar ve baba e, ve çocuklar üçgeni burada son derece önemli. Bir kız çocuğu babasından onay almışsa ve annesine yönelmişse sosyal yaşantısı, kazanç köşesi çok daha e, konforlu, daha rahat. Korku duygusu pozitif yönde olacaktır. Cesaret duygusu daha yüksek olacaktır. Erkek çocukları da aynı şekilde babaya yönelir, bir müddet anneye, ondan sonra babaya geri döner, hem cinsi. Ee, Onların da babadan duydukları sosyal yaşantılarını ve iş hayatlarında olumlu etkileri olacaktır. Başka duyguları ne olabilir? Cesaret, akışta olmak, sakinlik, sabır, e, yaşam yolculuğunu fark ettiğimiz yön bu, bu yöndür. Yani kişisel gelişime merak duyduğumuz e, köşe bu köşedir. Çaba gösterme e, ve saygınlık tasarımı. Hayatımızda saygınlık tasarımını düşündüğümüz, hedeflediğimiz, adımlar attığımız ve kuzey güneye bakıyor. İşbirliği var ikisi arasında. Yani bu köşedeki cesaret, pozitif korku, e, sabır, sevdiğiniz işe yöneldiniz, çaba gösterdiniz. Korku size güç verdi ileri gitmeniz için ve gereken onaylarınızı da almışsınız yol boyunca. Zaten bu köşede güçlü olduğu zaman yaşamdaki tasarımınız daha iyi olacak. Hep bir merdiven vardır hayal ettiğiniz ve o sizi yükseltecektir. Bakalım biraz daha zaman açısından. Zaman mefhumu kuzey cephesinde hangi zaman dilimine işaret ediyor? Gelecek. Gece yarısı, yeni ay, kış gün dönümü. Güneyde e, dolunaydı. Burada e, yeni ay. Güneyde daha çok ışık var. E, ama kuzeyde daha karanlık, daha loş. Gece vakti. E, hava durumu soğuk. Mevsimi de kış. E, dolayısıyla biz kışın çalışıyoruz. Yazın da semeresini topluyoruz. Yer bakalım, yer olarak nasıl görünüyor? E, yerde onu e, bu e, bu yönü simgeleyen canlılar yılan, kaplumbağa ve tilki. Elementi ise su. E, suyun duygusu neydi? Bu kuzey bölgesini nasıl destekliyor? Esneklik, mistizm, e, iç güdü ve e, dikeydir, yükselmeye yöneliktir. Merdiven gibi. Şimdi esneklik ve mistizm dediğimiz zaman su çok e, önemli bir kavram. Çünkü suyun hafızası var ve su bizi esnek sağladığı için iş hayatında biz güncelleyerek kendimizi akışta olarak e, işteki e, kıvrımları rahat rahat atlatmamızı sağlayacaktır. O yüzden suyun duygusuna ihtiyacımız var bu bölgede.
Besleyen elementi metal. Metalin duygusu neydi? Metal bize nasıl bir hizmet veriyor? E, adalet, liderlik ve ayrıntılara dikkat etme. Bunlar da iş hayatında son derece e, önemli kavramlar. E, kontrol eden, e, yani su elementini kontrol eden element toprak. Biz e, toprak duygusu yatay, onu tercih etmeyeceğiz. Bu, e, bu köşede kahverengileri tercih etmeyeceğiz mesela. E, yatay e, dekorları tercih etmeyeceğiz. Uygun alan, evin evde kuzeyimiz nerede olabilir? Çalışma odamız, merdivenlerin olduğu yer, e, öyle uygun bir alan değilse mesela baş, mutfağa denk gelmiştir. Dikey objeler burada bize destek verir. Kullanacağımız renkler e, kuzey cephesinde mavi, koyu mavi, siyah ve beyaz. Ve tavsiyeleri nedir? Ee, e, kuzeye yönelmek nasıl bir fayda sağlıyor bize? Nasıl yapabiliriz? Bu böyle köşeyi nasıl destekleriz? Evimizdeki kuzeyi nasıl destekleriz? Zihnimizdeki kuzeyi nasıl destekleriz? Hissettiğimiz, duygusunu taşıdığımız kuzeyi nasıl destekleriz? Ne kadar çok çok destekleriz dedim. <laughs> Ee, önce köşesini belirledik evde. Bakımını üstlendik. Tozunu aldık. Ee, düzenledik. Deniz figürleri yerleştirebiliriz oraya. Ee, mesela balık figürleri, ama bunlar seramik olmasın, toprak olmasın. Ee, dalga resimleri ve bu dalgalar hoş dalgalar olsun. Böyle resimler var. Fırtınayla boğuşan, işte karanlık gecede bir deniz yelkenli olmasın şey gemi. Onun yerine böyle hoş dalgalar ve kıyıya gelen ve bize doğru gelen dalgalar olsun. E, bu köşede dekoratif, hatta kullanabileceğimiz bir kumbara olabilir. E, para zarfları, uğur parasını koyduğumuz para zarfları olabilir. E, bu köşeye bakan bir ayna olabilir, arkada gördüğünüz gibi. E, ve metal objeler yerleştirebiliriz. Küreseldir. Metal, metalin şekli de öyledir. Küresel, oval, gümüş, bakır, altın, granit gibi objelerle süsleyebiliriz. Bu köşede bitkiler olmuyor.
Şayet e, evin başka köşelerinde bitki yetiştirme imkanınız var ise e, ilgili köşelerde o bitkileri bulundurup, çünkü o bitkiler bu bölgeye de etkisi olacaktır. Mesela portakal ağacı bahçede, balkonunuzda olabilir. E, nar ağacı, orkide ve para çiçekleri, jade e, bitkileri. Jade bitkileri evin içinde de olabiliyor. Bunları ilgili köşelerde yerleştirebilirsiniz. Genel anlamda, e, bakıyorum notlarıma, her şeyi okudum. Genel anlamda kuzey ve güney karşılıklı iki köşe, birbirini destekleyen e, ve para köşeleri de olarak sayılır her ikisi de. E, kuzeyin bizim mesleğimiz, güney ise bizim yüzümüz, ismimiz, kendimizi tanıttığımız yer. İkisi zıt kutup, birisi ateş, birisi su ve biz bu zıtlıklara ihtiyacımız var zaten. E, güneyi ateş kalbimizi e, temsil ediyordu. Su ise kulaklarımızı e, gösteriyordu. Böbrekler ve boşaltım sistemini e, gönderme yapıyor. Biz evimizdeki bu köşelere bakımını üstlendiğimizde, e, gereken renk, renklerle e, donattığımızda, e, o köşeden her geçtiğimizde burası benim para köşem dediğimizde aslında biz orayı zihnen yoğunlaştırıyoruz. Oysa köşe durduğu yerde bir şey yapmaz. Ama oraya yerleştirdiğimiz obje, o baktığımız niyet, e, belki her geçtiğinizde dua edersiniz. Mesela benim çalışma odam var. Odaya her girdiğimde besmele ile girerim mesela. E, çünkü orada ben iş üretiyorum, oradan iş e, çalışıyorum. Orası benim iş yerim. O yüzden o niyet orayı, o bölgeyi canlı tutacaktır. Yani sizin zihninizde yoğunlaştırdığınız düşüncelerle bunlar gelişiyor. Oysa bir obje durduğu yerde ne yapabilir ki? Bir kalem durduğu yerde ne yapabilir ki? Ama ben ona baktığım zaman benim için ne ifade ediyor? O önemli. Bugünlük bu kadar. Sorularınız varsa yazın. Seve seve cevap veririm. Bir sonraki videom için bir yön daha e, konuşuyor olacağız. Bakalım hangi yön gelecek sırada. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Sevdiklerinize sarılın. Güzel gün geçirin. Görüşmek üzere.